Hazır mısınız?
Hazırız.
Alıyorum. Motor!
Evimden çıkacaksın.
Çıkmayacağım.
Hepimizin gönlünde yer etmiş sımsıcak klasikler.
Ali abi ne olur bir kere Kemal Sunal gibi gülsene.
Birlikte güldüğümüz, birlikte hüzünlendiğimiz
Ayrılmayacağız yavrum.
unutulmaz sahneler.
Zehra, bazı güzellikler vardır, insan kendini ondan kurtaramaz. İşte siz osunuz.
Türk sinemasının büyük efsanesi.
Hayda, derya kuzusu bunlar. Olta balığı bunlar. Gel, gel. Sen de al, gel.
En çok sevilen Kemal Sunal filmleri
Bir lira manevi tazminat ödemesini talep ediyoruz.
Bu kadar gürültüyü bir lira için mi yapıyorsun? Ben sana beş lira vereyim de sus bari.
hafta içi her gün T V sekiz buçukta.
Bundan sonra da bu büyük takdirlerinize layık olmaya çalışacağım.
Kemal'im!
Stop! Stop!